Herkese Bodrum'dan sevgiler gönderiyoruz ve iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar. Bütün İslam aleminin bayramını canı gönülden kutluyorum. Yanaklarından öpüyorum. Uzaktan da olsa kucaklıyorum onları, sevdiklerimizi, sevenlerimizi.
Faik abinin elini öptün mü Safiye ablacığım?
Ben, ay doğru. Aslında ay ömrün çok olsun evladım. Al. Ama olmaz. Bizde adet var. Bizde adet nedir biliyor musun? Erkeğin elini öpmektir. İstediğin kadar şey olsun.
Efendim,
Babam mutlaka annem elini öperdi. Biz babadan böyle gördük, atadan böyle gördük. Bayramda çok sevaplı. El öpmek.
Harçlığını aldın mı?
Almadım. Hayır, hayır, hakikaten harçlığımı versene. Hayır, bir daha bir kere öptüm yani. 10 kere öpecek halim yok yani.
ben de tüm Müslüman alemin mübarek şeker bayramını bir şekilde kutluyorum.
Hani harçlığım?
Çünkü Filistin'de, Gazze'de olan olaylar, Müslümanlar çocuklara yapılanlar neden bu kadar maalesef. Ve bunlardan dolayı çok üzgünüm, çok üzgünüm. Yani ama hayat devam ediyor.
Evet.
Kurban olduğum Allah orada herkese yardım etsin.
Amin. Amin.
Harçlığını aldın mı dedi.
Faik'ciğim nerede bu harçlık?
Nerede? Ceplerde para yok mu? Boş gel. Özellikle Safiye abla böyle gelmiş ki harçlık vermemek için.
Ya bir plaj havası.
Yavrum, ekonomik durum, ekonomik ortam kötü. Yani bu koronanın Allah canını alır. Korona morona buna uğradığı yok zaten. Bunun umurunda değil. Bu kendi dünyanın merkezi zannediyor zaten. Yani bu bayram gelmiş seyre Safiye her gün bayram zaten. Hiç ya.
Sen var ya, oldu bitti. Ben senin bak 20 senedir bu kadar bonkör olduğunu falan hiç görmedim. Millet de seni böyle bonkör, para Safiye'yi para yağmuruna tutuyor zannediyor.
Bu nerede yavrum? Bu sen dediğin Türk filmi.
O nerede? <laughs>
Edison'lar.
Cimri mi yani Faik abi?
Faik şeydir, tutumludur. Çok tutumludur.
Yavrum.
Öyle israf sevmez. Mesela bir ışık böyle bir açık kalsa hemen onu söndürür. Veya su damlası aksa hemen yapar. Veya fazla bir şeye para vereyim etmez. Ne lazımsa onun adı marketçi.
Ne?
Marketten sadece alışveriş eder. O kadar. Onun için yavrucuğum evine bakar.
Şimdi
Ama bu tek taşı da yani Faik abi almadı mı?
Yok bu şey ya.
Gayet tek tamam abi evet.
Yani bu öylesine bir şey.
Evet, öylesine.
Ya 21 sene oldu.
Hiç şey almadım sana.
Bana mı? Yok, hiçbir şey almadı. Sadece gönlünü verdi bana, kalbini verdi.
ondan büyük servet olmaz.
Daha güzel bir şey olamaz, değil mi?
Bakın Asiyeciğim, birisi eşine çok farklı davranıyorsa, devamlı hediyeler alıyorsa, muhakkak o adamın suçu vardır.
Kendine, oha, sen kendine Faik hiç
Hatası vardır. Bırak sen şimdi, muhakkak hatası suçu vardır. Yani ben dimdik bir adamım, benim hiçbir hatam yok, suçum yok. Şimdi adam tutup yani eşine karşı tutup yanlışlar yapıyorsa hediye alır, yapar, evin ışığı gözükür.
ne münasebet Faik?
Tabii öyle ya, hayatı olur mu?
Aa, bazı insanlar çok kibardır. Eşine de almak hediye.
Şimdi adam cep telefonu yazmış, telefonda Camcı Nuri, Anla Nazan.
Ha. Evet.
Tamam mı?
Ben sen
Telefon geliyor, iş telefonu diyor, karısı açmıyor. Bak evdeki erkeklerin telefonlarını açsınlar neler yakalarlar.
Vallahi
Ya numara yapma sen.
Ne numarası can?
yani Faik abi şunu anlıyorum ki karantina döneminde sizin kavganız çiçek, böcek.
Evet, çiçek, böcek, ondan sonra çiçekler falan ekildi bilmem ne. Biz denize falan giremiyoruz. Yasak var.
Bak şimdi karantinada.
Denize giremedin mi? Yani Bodrum'dasın sen bir süredir.
Yok.
Denize giremedim çünkü
Devletimizin verdiği yasaklara uymak zorundayız.
tabii tabii.
Türk toplumu olarak. Yani biz buraya izole olmaya geldik. 17 gün dışarı çıkmak yok. Kimseyle görüşmek yok. Eve misafir kabul etmek yok.
Aynen.
Çünkü kimin ne olduğu belli. Toplum olarak bakacağız. Bunları atlatacağız ki bundan güzel günler gelsin.
Evet, aynen.
Özlediniz mi peki?
Denizi çok özledim. Mesela kapının önünde deniz var. Giremiyoruz çünkü jandarmalar sürekli dolanıyor, ediyor. Jandarmalar yani olsa da olmasa da bu dediğin gibi uygulamaya uymamız gerekiyor.
Burada da bir şey içinde sinek beni
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra
Ben orada bir leğen görüyorum mesela.
yiyor.
O leğen ne işe yarıyor? Yani o ne o?
Oraya burada eğer suda şey olduğu zaman, denize girmediğimiz zaman ona su doldurup içine oturuyorsun deniz suyunda.
Ha. Nasıl yani?
Onda yani biraz sonra yapacağım nasıl oturup ettiğini.
ha, sen bir dakika Faik,
Faik
Ha.
anlamadım. Sen ne yapacaksın?
Yavrum sen yoksun, sen oradayken ben denize leğende su alıyorum, kovayla koyuyorum, içine oturuyorum. Şey böyle.
Ben de balık falan tutacağım falan zannettim. Hani burada balık falan tutuluyor.
Hı.
Burada yakalanıyor.
Yavrum burada balık balık, millet burada balık yakalıyor. 1 kilo, 1,5 kilo balık geliyor, bize bir tane hamsi gelmemiş. Bu Safiye kadar kısmetli bir insan olmaz. Oltaya atar, şey çöp bidonu takılır, pet takılır.
Ay ay çok fena, çok fenasın
Çok.
Peki bir şey söyleyeceğim.
ya.
Geçtiğimiz günlerde biliyorsun bir 20'li yaş modası vardı ya.
Hı hı.
Ben o 20'li yaşta Seda Sayan'la Safiye Soyman koymuşlar. İkisi fotojenik. Fotoğrafta incetmişler. Bunlar 20 yaşında öylelerse Allah benim canımı alır.
Ay
Bunların resimleri bir gör. Ya bunları şimdi görsen, bunlar biliyorsun yani siyah beyaz televizyonda hatırlarsan siyah beyaz televizyona çıktı.
ne bunlar bunlar? <laughs> Ay sen deli misin?
Çıkmadım.
Ben daha çıkmadım siyah beyaz ekrana.
O zaman Bülent Ersoy çıktıydı siyah beyaz. Hiç onun renkli resmi yok biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Vallahi şimdi böyle duman seyrederse canını okur. Ha.
Ya o benim canım. Onun da burada bayramı kutluyor, öpüyorum. O bizim için
Vallahi
Evet, ben de bayramını kutluyorum.
çok özel bir insandır. Yani
sevgili Seda abla da burada biliyor.
Sedacığıma da.
Seda yok. O bacım dün beni aradı. Benim asil kardeşimdir o. O da hanımlı, hanıma. Ben Seda Sayan'la gezmeyi sevmiyorum.
Neden?
Neden?
Çünkü Seda Sayan'la bir lokantaya gittiğimiz zaman Seda Sayan'ı bir gün yanlışlıkla tuvalete götürdüm. Çıkışta 200 lira verdim tuvaletçi. Ben gittiğimde 20 lira verdim, Faika bir daha gelme dedi. Lan bu kadar borsayı yükseltmenin bir anlamı yok. Yani yok. Bir gün de yine Seda Sayan'la yemeğe gittik. Bir yerde oturuyoruz. 4 kişiydik yemekte. Seda önde geleni çağırdı. Tek erkek de benim. 8 kişi oldu.
<laughs>
La içime bir hançer saplandı. Hesap geldi. Hesabı bir kaldırıp sıfırları gördüm, hemen kapattım. Seda da bana diyor ki müsaade et ben ödeyeyim abi. Al öde dedim. Bu kadar var mı dedim. Önde geleni çağırıyor. Bir de ucuz bir yerde ha. Ekmek arası köfte de yemiyor yani. Seda'yla gezmeyi sevmiyorum sen.
Sen de vale gelir 200 lira verir. Öbürü gelir. Ben de 20 lira veriyorum. Bana diyor ki Faik abi sen öbür taraftan arabaya bin diyor. Ben biz niye oğlum, bizim bir özelliğimiz yok mu? Onun için onlarla gezmek istemiyorum yani.
Ay canım, sen Bülent Ersoy'la da bir de gez de bak gör bak ne yapacak.
Bülent Ersoy'la gezmek da.
Oo, oh.
Şimdi bak bunları baksa.
Hiç kimseye hesap ödettirmez. Vallahi istersen 1000 kişi olsun. Ben ödeyeceksem gelirim oraya. Ben ödemeyeceksem gelmem der.
Yavrum yalnız başına borç yok, harç yok.
Tabii.
Ne olacak oradaki hesabı öderse? Fıstık gibi para kazanıyor. O parayı da bizlerle beraber yemek de güzel.
Maşallah Allah daha çok versin o dostlarına.
Bizim gibi aç insanlar doyuruyor. Allah bir defa razı olsun.
Yok yok. Bak şimdi ikisi de çok bonkörlerdir. Gerek Seda Sayan olsun, gerek Bülent Ersoy olsun. Yemin ediyorum böyle böyle dağıtırlar. Fakire fukaraya olsun yani çok şeylerdir. Mesela gelir diyelim ki evdeki benim çalışanım zaten şeylidir. Hemen tutar onlara verir, yanındakilere verir. Her ikisine verir.
Yo, olan bize oluyor, olan bize oluyor.
Neden?
O evdeki ondan sonra bizden de bekliyor. Lan manyak, böyle bir şey var mı? Evde o gelmiş bahşiş vermiş. Sen evde yaşıyor. Ben de bir 20 lira veriyorum. Ay Faik abi aşk olsun, Seda abla kadar olamadım lan. Seda'nın boyu devrilmiyor dedim ya. Ya hep bunlar hakikaten şey değil bu.
<laughs>
Mesela bunların yanında böyle bakliyatlı şeyler fazla yedirmeyeceksin.
Yok. Sus bir dakika karıştırma.
Allah canını, bir barbunya plaki severler.
Sus.
Oturdu mu üç tabağa götürürler vallahi.
Allah'ım ya Rabbim be.
Şey yok.
Ay bir tane ya.
He.
Vallahi.
Sen bununla ilgili bir şeyler soracak diye. Bu 21 yaşlarda Safiye 21 yaş resmini görsen var ya, burun böyle.
Aa, ben ameliyatım falan. Benim yüzümde yüzümde hiç, vallahi yüzümde yüzümde hiçbir şey yok.
Göstereceğim, yayınlayacağım.
Kesin çok güzel bir krem var. Kremimi sürüyorum, ismini zaten söylemiyorum.
Ucuz mu?
Yok benim yok Instagram'da var ismi.
Bakkalda bile.
Ondan şimdi hiçbir şekilde bir insan diyor ki estetik falan mı yaptın? Kremimi sürüyorum. Çok güzel bir geliyor. Çok da güzel oluyor. Bakın. Muhteşem.
Yani Photoshop kullanmıyorsun.
Ay ay estetik olmadı.
Ana telefon almaya gitmez ikinci Photoshop yapıyorlar telefonda. Allah çarpmasın. Yalan mı söyleyeyim? Photoshop'ta beni bir incelmiş, bir çıkmış. Tığ gibi kendimden nefret ettim.
Ya bir sus.
Bunlar
Hadi ha.
teknoloji düşmanı bunlar. Bunlar teknoloji düşmanı. Dur bir dakika, sen şey yapma.
Ha, yani anladım. Photoshop falan
Hadi.
Kim kullanmıyor?
kullanmıyor.
Kullanmıyorum tabii ki. Tabii ki kullanmıyorum. Ben mesela kesin benim gençlik fotoğraflarıma girsinler. İnanın.
Hep siyah beyaz, seneye basar.
<laughs>
Renkli yok.
Ondan sonra hiç olmadım. Kesinlikle. O zaman ben söylerim. Özgüven tamam, ego sıfır hayatım. Dedim ya benim kremim var çok güzel. Onu sürüyorum. Şahane geliyor. Instagram'da da Onu da söyleyeyim.
Peki kilo olayları nedir?
Kilo falan bilmiyorum.
Aldın mı kilo? Almadım.
Yok.
Al.
Pandemi dönemi almış gibi miyim? Yok. Ay! Allah belanı vermesin manyak!
Nesin ya?
Ay delirdin galiba. Ay şuna bir bak be.
Bak ya, böyle olur.
Nerede?
Leğene şimdi nasıl denize girerliğini gösteriyor.
Ay, ay kulağıma su kaçtı.
Ayaklarım su içinde kaldı şu an.
Seksek yapayım da.
Ne yapıyor?
Ay kulağıma su kaçtı ya.
Kulağından su çıkartmak için hiç böyle bir şey görmedim. Kulağından suyu çıkartsa zıplamaya kalkıyor. Bak böyle kulağında böyle.
Gel gel şu tarafa gel. Ay, şeyin hizasına gel.
Bunun derdine bak.
Gel bak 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 bak. Yemin ederim seksek yaparak kulağımın içine su kaçırdın ya.
Aa.
Aa, aşk olsun şu hale bir bak ya.
Faik abi hep ayakkabılarım ıslandı.
Şuna bir bak ya. Ay küpem de düştü. Allah seni kahretmesin. Bu ne?
Faik abi bu ne?
Aa, ne yapıyorsun Faik? Ay delirdi vallahi billahi. Bir hale aa. <laughs> Ay, ay, ay Allah.
Faik abi.
Sezonu açtık, sezonu. Sezonu açtık.
Ay, ay Allah akıl akıl.
Bu iyi mi Faik abi?
Ay dur. Allah akıl fikir versin ya Rabbim ya.
Faik abi lütfen.
Yo yo atıyor bak.
Vallahi.
Ay dur. Küpem düştü ya. Süsüm bozuldu. <laughs> Dur, süsüm bozuldu. Ay Faik sen iyi de. Ay dur. Alkan o tarafa dönme. Ay bir hale.
Şu anda Bodrum'da yaz sezonunu açtık, her yerim donuyor.
Ay, ay şuna bak.
Buz gibi hava, su buz gibi ve
Ay şu halimize bir bak ya. Aa, kirpiğim çıkacak neredeyse.
Faik abi.
Allah seni kahretmesin. Ay sen alemsin ya.
su çıkacak kulağımda Safiye'ye.
Ya nereden geldi aklına bu?
Vallahi yani vallahi donduk şu an. Yani Faik abinin yeni trendde galiba Bodrum
Gerçekten.
Evet.
semalarında leğen olacak bu gidişte.
Aa, ay buna bak, çocuk havuzunda zaten yüzüyor o.
Öyle görüyoruz biz. Ha, ha, yüze bilmem.
Biliyor musun? Yüzme bilmiyor, yüzme. Kesinlikle bilmiyor. Korkudan bunu buraya yapıyor. Denize menize girmez. Bir tane onun salamı var. Salam mı sosis mi? <laughs>
Sosis.
Sosis onunla giriyor. Ondan sonra burada geçen gün geçiş yaptı.
Şimdi deniz hakikaten, yani şu anda burası sakin olduğu için kurallara uyuyoruz. İnşallah bu yasaklar kalkar, denize de gireriz.
Ay öleceğim gülmekten.
Ama su, havalar da soğuk. Serin. Ben hiçbir Mayıs ayını bu kadar serin görmedim yani. Onun için şey değil.
Yok, havalar çok güzel.
Peki teşekkür ediyorum size.
Ay, aa.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu arada ben kapatmadan şunu söylemek istiyorum. Hadi çal giderken kapımı, klibim çıktı.
YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Aska Müzik kanalından.
Peki teşekkür ediyoruz ve sözü Ezgi'ye bırakıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı. Bebeğim sen nasılsın?
Sağ ol Safiye, çok iyiyim.
<laughs>
Allah bir defa razı olsun senden.
Ay benim güzelim benim ya.
Donduk.
Bodrum'dan selam.
Tamam mı?
Ay.